Ölseydim, bugünleri görmeseydim. İki gözden kör olsaydım, doğduğum gün, ah doğduğum gün, Doğduğum.
Evet. Selam var hocam.
Aleykümselam.
Ya yarın da geldim sen ama dindar da bu ya.
Orada gidelim mandıra.
Akşam güneşi, akşam.
Ya bir telefon geldi.
Ormancıya gidelim.
Bir hocadan selam geldi.
Hocadan selam geldi.
Ramazan abi.
Buna.
Ramazan abi.
Bunu bu kim bilir?
Sarı yeter mi?
Ramazan abi.
Ha.
Ver.
Sen söyle söyle hadi Ramazan.
Akşam güneşi bir daha söyle abi.
Dur adam söyledi.
Tamam orada siz acele etmen ya.
Çayını acele et, adam çeksin de söyle diyor.
Ya sen çay vermedin adama.
Adamın işi varsa gelsin.
Önce onu verecek Ramazan abi, en son veriyoruz.
Koğuşta 25-30 kişiydik. Yıkardık burayı. Ulan komşular duyuyor muyuyor. Kimse kimseyi dinlemezdi.
Bana zilli karşı çıktı, bu adamlar kurtardı beni.
Abi içmeyeceğim.
Bana zilli ne dedi biliyor musun? Orada yatmayacaksın lan dedi. Başını yatacaksın dedi orada. Ben de dedim ben şarap diyorum dedim ben. Gece ben dedim ben gözüm açarsa ya yarım saat geçiyor. Hep de uçarsa. Bunlar dedi hakikaten şarap diyor.
Çayını tazeledim abi.
Tazele tazele Ahmet abi de geliyor.
O zaman dedi hemen duracaksın dedi bana. Ne terbiyesi yaptım sana dedim ben.
Bu ismen kimse?
Gözlerim sonra da
Ben şey içtim. Bir de şey söyledim.
Sazaklı getirdi evde buna. Üzümü çok yedi rahmetli.
Sabah yaptım çok gittim.
Benim yattığım odada yatardı.
Üzüm de getirdin canım.
Yusuf ben bir ceza var abi. Hep gitsin. Büyük yüzünden el geldi. El geldi.
Çok yerdi göklü rahmetli. Öyle.
Sarı üzüm getirdi dedi Hatice. O da
Sazaklı olsun derdi.
Senin armacıları bak.
Ben de Hani hayrat bağlardan toplardım.
Senin armacıları gördü de.
Doğru bu. Kendimizi yine toplatmayıp parayı diye.
Hasılat da yerinde bir yere.
Şimdi sen şefe söyle de.
Bu biraz kalsın burada ya.
Bunu burada alalım. İşe beraber gideriz.
Ya buradan gideriz ya. Toyota'ya biner gideriz hep bir ya. Yapıcı olur.
Burada
Burada kalsın bu.
Şeker, şeker.
İşe gideriz ya.
Şef beni bora veremez.
Neden?
Gidendi.
Dur, dur.
Beraber gideriz.
Mesai vermezse sonra veremez.
Versin o bir aramızda bir
Korktu mesai.
Senin mesain
bir sanatçı var içimizde, buna da versinler ya.
Senin mesain biz verelim.
Bize 66 yazmışlar. 60 yazsınlar. 6'yı buna verelim.
<laughs> Hiç ya.
Ne
Sonra ben güver, bizim parayı, benim parayla duruyorum burada demem bu adamlar.
Demez.
Aa, ya bak
Sen zaten onun paran karşılığı müzik verecekler sana.
Ben bazı hasta olur söyleyemem. Lan diyor bizim paraya duruyorum burada diyecek. Bunda bu değil. Ya olmaz, ben de katılmam.
Ayşe bir dakika.
Gene nereye gidiyorlar derse.
Şimdi Muhittin mesela müzikten haz etmiyor adam. Verir misin bana birader?
Vereyim ben ya.
Hoca verici olursa bunun gerisini de ver.
Ali sen verir misin?
Ali Zühtü'nün olan nereydi?
Çay yapmayın.
Çay yapma. Orada yemiş mi vallahi. Ben bu çayı 3 güne 3 güne görüyorum. Orada bir aşçı getirmişler çay koymuş. O diyor, ormancı gene mi acıktın diye ben ara sıra bir dolaşıyorum. Oradan aşçı getirdim. Duyana bunları sen 3 sefer yedim. Ormancılar zabıt hocası diye oturan nefisinin üstüne soru kesmişiz dedim ben. O zaman oyun değildi. Ben de neyle duruyoruz alayın üstünde dedim ben. Hatice'ye göstereceğim dedim öyle yedim 3 sefer. Bekçiye bakın diye vardı sıra sende.
Yanlış yapma.
Sendin değil mi? Cinsli.
Çok cins ya.
Ayar açıklaması dur.
Kesim yapıyordun herhalde. Kesimden değilmiş o.
Daha da aşağı.
Aşağı bir ortak mı yaptı o? Ha? Aşağıda bir ortak mı oldu? Kaldırdı aşağıdan kavak yanında.
Kesim yapıyordun. Niye kadar?
Hayır eski ortaklık mı yaptı?
Ortakçı Bora geldi çocuk oyun karşıyla kavga etti Bora ben biliyorum.
Bilmiyorum ben yaptım.
Aşık çalışırken
Aşık parasını vermemiş.
Ben bir haftada bir göndereyim bunu.
Ha vallahi billahi.
Böyle her gün sıkılırsanız haftada bir gelirse olur.
Yok yok sıkılmayız. Bundan sıkılmayız. Gel gönder.
Tamam.
Gerçek diye bak. Zaten yarın izinliymiş bak.
Yol paranı vereyim.
Haftada bir geleceksin sen.
Sen yarın izinliysen kal burada.
Vallahi.
Buradan gidersin.
Bak benim hastalığım da var ha, onu da biliyor musun?
Ya
Yeni oldu bu. Ya gözlerim yok mu ortalığı görmüyor.
Ramazan demek ki buzluğa görmer ortada.
Akşam
Bugün gitmezse gari döverim olur mu? Hiç düşünmeyin.
Oranın ekip çavuş olduğum belli gerçekten akşam. Burnuma kan kokuyor diyor o tarafa.
Adam akşam güneşi diye sayıkladı. Bir söyledi öyle içende çayı gari.
Vay bıçakçı buna bıçağa dayanmıştı birinin arkadaş.
Tavuğu yemeyeceksin dedi ondan dayadı onu.
Lan soğuk ya. Dayadı diyor. O soğuk diyor ama.
Yine
La sen öldüğünde dedim ben. Birbirimize <laughs> Hatice de var da. Ya, birbirimizin karşısına alalım dedim ben. Sen ölsen ele mi geçecek ben alayım dedim. Bir Mehmet uçağı. <laughs> Oy öldüre yazdı oy.
Bayağı bir konuşmadı.
Lan o asabidir o diyoruz. Böyle bir de bir çeşit
He, hareket çeker ha.
Doktor dedi seni öldüreceğim dedi beni. Ben öldürdüğünü biz aldık mı dedim ben. Yatağında dursun. Ha ölürsek dedim. Sen bunu görecek mi yani? Bak bak bir şey değil Ali bakma oy. Bardaklar toplam diye yangın var.
Bugün çok güldüm.
Hadi ya.
Ben bu arada sonra gülmeye imkan yok, ben imkan yok.
Akşam güneşi.
Akşam günü söyledim bir yan bir bardak bir şutta çekeyim de.
Bir bardak rakıyı daha bitirsin de ondan sonra.
Tam söylesin ama ha, yarım kesin.
Abi yemeğin üstüne hakikaten hocanın yemeği sertmiş. Erimiyor oy.
He?
Erimiyor şey diş mi var?
Soğuk yemiş
Aktırende nerede ya?
Benim ağzımda diş olmadı mı iyi sesim çıkıyor. Engelleme yok.
He.
Çık, gırtlaktan nasıl geliyor böyle çıkıyor.
Siz böyle niye adamı niye gönderdiniz?
Daha bitmeyecek buranın kesimi, bırak orayı.
Burada alsaydınız ya. Böyle adamı dağların başına göndermişsiniz.
Hatice bunun bir de
O fıstık fıstık getireceğiz ama kızar bir de hindi.
Al gel ya.
Ne abi?
Bir şey yok.
Ali ne kızar diyor. Ulan ben yemedim abi, sen ne kızar?
Ulan arkadaşlar
Tersi ters midir diyor.
Şöyle otur bu iyidir bak.
Ya Hatice sinir senin damarına bassam sen de sinirlisin. Gördün mü?
Benim damarıma basma.
Gördün mü işte ben de aynıyım. Vallahi billahi kanı görmeden sararsam. Yemin olsun sararsam. Gücüm yetten sonra hemen gücüm yetmezse ben de dayak yerim doyasın. Kanıma da muhakkak bana göster bir yerim kırar da.
Hadi ya.
Ben yenge nasıl çoktan da görmez. Yaşlanmış.
Ama orada yarı versene.
Ne soruyor? Ne soruyor?
Ramazan soruyor.
Ne soruyor bu?
Anlatını soruyor zaten.
Türküyü söyledin, çayınızı içirdi. Şimdi ona mı kaldı sıra?
Adamın evine sapmadın tabi.
Adam bir de giderim ya, sapta kimin yaptığında taş mı yerim? <laughs> Biz onları biliyoruz. Sen işini yap.
Ramazan'ı görmedin mi oğlum?
Benim orada sapsan iyiymiş. Ben Yaylaya gidersen ben sen orada saparım.
Arabadan inmedim oyun. Arabadan inmem. Vallahi inmem.
Neden?
Çıkarmış ya aşağı.
Çıkarmış orada dolabın üstündeymiş.
Hak dolabı.
Şeyle görüşürdük bir Şükrü'nün kardeşini Mithat mı, Tiptap mı neydi?
Kimi diyorsunuz?
Mithat'la.
Zayıf bir şey mi?
Mithat'la be. Ulan Antalya'da bir adamla geldim dedi. Yancağızım evde. Soruyormuş adam dedi. Toparlan diye sordum, yangıncı dedim dedi. O bu arkadaş ben onu demede kimi yesin dedim adam. Bak dedim, adını dedi mi? Kim adı ne dedim? Adını deme dedi. O zaman ben iyiyim dedim ben. Adını da deseymiş adamsa sen bak hem adamı yarın nasıl okunuyor dedim ben. <laughs> Adamı nasıl vuruyor? Fakat
Benim orası sapsan iyiymiş. Elmalı'ya gidersen ben de sen orası saparım.
Sen geçen gün adamı vuran adamlar orada kim bakmış mı?
Bakma biz adamlar kalmış, aç kalmış oldu. Ben adam mıydım ne bileyim.
Ay pompalı tüfekle geziyormuş. Bir vursaydı bakmayın.
Orada
Ben çay bitti anda.
Nereye kaldı?
Orada bir
Bak adamcık ölecek bak görmüyor musun? Mermi mermi söyleyene bir.
Ölecek adama benzer mi şu? Tüvek sistem gene
Toplar nerede yakalanmış?
Orada yolun kenarında seralar var. Seraların kıyısında ekmek yiyor. Adam el teslim oluyormuş. Yemek yiyorlarmış çoluğun çocuğun.
Çakma abi.
Bir kola Püsküvit getirmişler orada
Ali çay koydun mu yeniden? Ahmet abi geliyormuş da. Şoför var yanında diğer kim bilmem.
Nerede abi?
Ahmet abi ya şoför var yanında diğer de.
Ahmet nerede?
Ahmet abi arabanın şoförü vardır.
Arkandan geliyor.
Hadi bakalım. Yeter galiba.
Ahmet nerede yatıyor o?
Ahmet benim yatakta yatmış 2-3 gündür.
Bak şunun ayağına bisküvit odasında ocak salın. <laughs> Yangın var değil siz de kaçın. Bir pala yorgan mı yarı başına? Yarısını kesin gelin bir yerden bir şey sünger. Bir gon ocağı şart olsun.
Binaya,
Eyvah Ahmet yangın var binada de.
Binayı da yaptım.
Ahmet senden evvel nasıl kalkıyor ocağın altında?
Şey
Bugün çok gülüyoruz. Başımıza bir iş var.
Komşu sen ama da dışarıda da yangın var çıkmadı.
Ağlıyorum yine ağlamayın. Tövbe estağfurullah. Ben çok ağlıyorum. Bugün daha çok güldüm.
Nadire çocuğum şunun yeri var.
Sen bardağı karıştırmadın.
Ne dedi o?
Bittiyse öyle içine su katır ben öyle genişler.
Orada Çavdır'ın birine yaptık değil mi? Sen var mı? Çavdır'ın birine yaptık. Sen var mı?
Akşam güneşi.
İyiymiş ya dedi değil mi?
Devir daim yaptı.
Ne iyiymiş ya.
Biz de bilmiştik biliyor bundan ha. Ben de şükür. Ben de dert vardı bütün silkildi.
Akşam güneşi.
Ramazan bunlara hadi biraz gelelim de.
Ne?
Yağları buraya.
Ne diyor Fallı bu yeni de etmiyor lan.
Ne yapacağız? Halı keyfi.
Halı felekisi yarın koyup da yağ dökülür sonra.
Hiç.
Vallahi pile bir tensik olursa.
Evet arkadaşlar.
Yoruldu ya.
Abi bak sanatçı olmak da kötü. Çok yoruluyorum.
Evet. Evet sayın seyirciler, şimdi Ferdi Tayfur konuğumuz şimdi akşam güneşini söyleyecek.
Evet sizler için söylüyorum. O mikrofon. Arkadaşım İsmail Kocakaya içinde.
Evet.
Akşam güneşi batıyor yine dertlerim başlıyor. Müziği alatını yoksa bırakıyorum.
Evet tamam.
Kapatmasın ama.
Akşam güneşi batıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıl guru yüreğimi ateşliyor. Dertli çalma garip sazı, bu dünyanın sonu ağzı. Yıllar yılı gam çekerim. İlahi.
Nasıl ama?
Benim sarı değil.
Atlaslar Rabbim yere.
Bilen de yok.
Vallahi bak
Bir daha çizdi herhalde.
Yerine yanıyor arkadaş bu.
Ben de elektrik bak ya. Ben dışarı ses veriyor sanayım.
Ulan sen bunu niye kapattın Muhittin?
Tamam fark etmez açın ya.
Güneş yapıyor güneş.
Aç aç tamam.
Abi sanatçı terledi.
Vantilatörü getirelim ya.
Oraya kim kapattı?
İsmail'in vantilatörü getirelim.
Patentler olmaz ben dokunuyorum. Yani havadan olacak. Birinde de önüme koydum da bir yattım ben onu yapmaya başladım kalkan da. La sabahda buradan o yuva almışım. Allah taşı sabah.
Hazır etmişsin sabah.
Sabah öyle yazdım o. Bir başımda İsmail. Oy taksicilere oy dedim gelin. Oy kovan böyle fırlatla. Allah belanı versin durmayacak öleceksin oy. Ondan sonra yavaş derman taşı yavaşça durdu.
Kavalı bece olacaksın.
Taksiciler ne oluyor lan sen dedi. Ulan gelin buraya diyorum ben dedim ben.
İyi kavan kırmamışsın ya. Dönerken diye kavan vurmamışsın diye.
Sonra eve zor çıktım o.
Ne?
Motorla eve zor çıktım. Oğlana çağırdım, önüme gel oğlum dedim.
Ev telefonu yaptır oğlum ya. Vallahi ev telefonu çalışmaz sen.
Hiç var mı?
Sen kaça basayım oğlum?
Niye beni aradı ya geçen gün?
8,
Ha, bak bak.
8.
Baba.
Nerede o?
Bismillah. Bismillah.
Ramazan. Neye götürenden gider ki verir adama ya.
Sikeyim, herkes görecek.
Arabaya koyuyor.
Bunun içine fasulye masule katın varsa.
Bir dakika.
Ramazan.
Ya onu da diye vermişsene işte.
Buraya oturma, oturma. Oturma.
Ulan tövbe ne pirinç yeter ne bulgur yeter. Oğlum başka bir şey yok.
Kar vardır kaldırmıştır bu.
8 kilo yaptım bunu.
8 kilo yok.
8 kilo vallahi bir kilosundan gider geçer.
Vay Ramazan. Bu adam seni evde çalışma diye soruyor telefonu.
Sorsunlar ya.
Beni aradı ama geçen gün ev telefonundan.
Hatice başka bir tane soruyor. Ne değil herkes değil. Neden soruyorsun oğlum sen?
Ya.
Lan yengeyle bir görüşelim dedik ya. Kaç sene oldu görüşmeyeli ya.
Ben bu çayatır bana salim ben. Bu türkünün son kötüye gitti. Bir de değer alacağız orada belli.
Ulan ortalığı savaş edip yetmedi.
Ya ben cilet atarım.
Bir aradım bunu ya.
Benim dövüşüm de yamandır bak Allah sen olsun. Cilet atarım kafa atarım ben.
Hadi ya.
Orası.
Vallahi. Cilet şöyle bir fırlattı mı Salim'i bozma. Zaten üç karesi o gidi bir yeri bulur.
Onun öbür bacağında kıracağını dedim, ak böyle dere yatacağını dedim ben. Sen kimsin mimsin? Ben kim diyeni görürsün sen dedim. Ben kapattım telefonu. Bu bir çıkıyor eve. <laughs> Sesim bir geldi kaldırına bu kapkara. <laughs>